Bölüm beş. Beden-beyin ilişkisi. Yaşam bir ritimdir. Titreşerek kalplerimiz kan pompalar. Bizler birer ritim makinesiyiz. İşte biz buyuz. Mickey Hart. Kariyerinin sonlarına doğru bin sekiz yüz yetmiş iki yılında Charles Darwin, İnsan ve Hayvanlarda Duyguların İfadesi adlı eserini yayınladı. Son dönemlere dek Darwin'in teorileri ile ilgili bilimsel tartışmalar türlerin kökeni üzerine bin sekiz yüz elli dokuz ve insanın türeyişi bin sekiz yüz yetmiş bir üzerinde odaklanmıştı. The Expression of the Emotions, Duyguların İfadesi adlı eserinin Darwin'in çocuklarını ve evdeki hayvanları anlattığı öykülerinin yanı sıra yakın gözlemler ve anekdotlarla dolu duygusal yaşamın temellerinin olağanüstü bir incelemesi olduğu ortaya çıktı. Ayrıca bu eser kitap illüstrasyonunda da bir simgedir. O güne dek fotoğraf içeren ilk kitaptı. Fotoğraf nispeten yeni bir teknolojiydi. Darwin pek çok bilim insanı gibi görüşlerini aktarmak için en son teknolojiyi kullanmak istiyordu. Kitabı günümüzde de bulmak mümkün. Son dönemde yapılan baskılarından biri duygu çalışmalarının modern öncüsü Paul Ekman'ın büyüleyici bir önsözü ve yorumları yer almaktadır. Darwin tartışmasına insanlar da dahil tüm memelilerde ortak olan fiziksel yapıya, yaşamda kalmayı ve yaşamı sürdürmeyi sağlayan akciğerler, böbrekler, beyin, sindirim organları ve cinsel organlar dikkat çekerek başlıyor. Günümüzde pek çok bilim insanı insan biçimcilik nedeniyle onu suçlasa da Darwin, insanlar ve hayvanlar aynı zamanda ortak içgüdülere sahiptir. Hepsi aynı duyulara, sezgilere, algılara, tutkulara, eğilimlere ve duygulara, hatta kıskançlık, şüphe, öykünme, minnettarlık ve bağışlayıcılık gibi daha karmaşık olanlara da sahiptir diye iddia ettiğinde hayvanseverlerden yanadır. Bizlerin insanoğlu olarak hayvan duygularının bazı fiziksel işaretlerini taşıdığımızı gözlemlemiştir. Korktuğunuzda ensenizdeki tüylerin diken diken olmasını hissetme ya da öfkelendiğinizde dişlerinizi sıkmanız uzun evrimsel sürecin bir işareti olarak anlaşılabilir. Bir insan başka biriyle alay ettiğinde ya da dişlerini gösterdiğinde köpek dişi ya da gözü kastettiği kişiye mi dönüktür? Charles Darwin, bin sekiz yüz yetmiş iki. Darwin'e göre memelilerin duygularının kökeni esasen biyolojiye dayanmaktadır. Harekete geçmek için motivasyonun zorunlu kaynağıdır. Duygular, Latince emovere, dışarı çıkmak yaptığımız her şeyi şekillendirir ve yönlendirir ve bunun ilk ifadesi yüz kasları ve beden ile verilir. Bu yüz ve beden hareketlerimiz karşımızdakilere ruhsal durumumuzu ve niyetimizi iletir. Kızgın ifadeler ve tehditkar duruşlar geri adım atmalarını sağlar. Üzüntü, ilgi ve dikkat çekicidir. Korku, çaresizliği gösterir ya da bizi tehlikeye karşı uyarır. İçgüdüsel olarak iki insan arasındaki dinamiği gerginliklerinden ya da rahatlıklarından, duruşlarından, ses tonlarından, yüz ifadelerinin değişiminden anlarız. Dilini bilmediğimiz bir filmi izleyin. Yine de karakterler arasındaki ilişkinin özelliklerini tahmin edebilirsiniz. Genellikle diğer memelileri de maymunlar, köpekler, atlar aynı yolla anlarız. Darwin, duyguların temel amacının organizmanın güvenlik ve fiziksel dengesini düzenleyecek hareketi başlatmak olduğunu gözlemlemiştir. Aşağıda günümüzde T S S B olarak adlandıracağımız durumun kökeni ile ilgili yorumu yer almaktadır. Kaçınma ya da bir tehlikeden kaçma davranışları hayatta kalma yarışında her organizma için belirgin biçimde evrimleşmiştir. Ancak uygun olmayan bir şekilde uzun bir kaçış ya da kaçınma davranışı hayvanı dezavantajlı bir duruma sokar. Başarılı türleri korumak üremeyi gerektirir. Türün sürdürülmesi kaçınma ve kaçışın karşıtı olan beslenme, barınma, eşleşmeye bağlıdır. Başka bir deyişle eğer bir organizma hayatta kalma modunda sıkışıp kalırsa tüm enerjisi görünmez düşmanlarla savaşmaya odaklanır. Beslenme, bakım ve sevgi için yer kalmaz. Biz insanoğlu içinse zihin görünmeyen saldırılara karşı kendini savunduğu sürece hayal etme, planlama, oynama, öğrenme ve başka insanların ihtiyaçlarına dikkat etme gibi en yakın bağlarımız tehdit altındadır. Darwin aynı zamanda günümüzde hala araştırmalarını sürdürdüğümüz beden-beyin ilişkisi hakkında da yazmıştır. Yoğun davranışlar yalnızca zihinde değildir. Aynı zamanda bağırsaklar ve kalbi de kapsar. Kalp, bağırsaklar ve beyin pneumogastrik sinir aracılığıyla son derece yakın iletişim halindedir. İnsanlarda ve hayvanlarda duyguların ifadesini ve yönetimini sağlayan önemli bir sinirdir. Zihin güçlü bir şekilde heyecanlandığında aniden iç organlar da etkilenir. Böylece heyecan durumunda bedenin en önemli iki organı arasında karşılıklı etkileşim ve tepki olacaktır. Bu paragrafla ilk kez karşılaştığımda artan bir heyecanla tekrar okudum. Elbette en yıkıcı duyguları midemiz burkularak ve kırık bir kalple yaşarız.
Duygularımızı öncelikle zihnimize kaydettiğimiz sürece oldukça kontrollü kalabiliriz ama göğüs kafesimizi oyacakmış gibi ya da midemize yumruk yemiş gibi hissettiren duygular katlanılmazdır. İç organlarımızdaki bu korkunç hislerden kurtulmak için her şeyi yaparız. Umutsuz bir şekilde başka birine tutunmak, uyuşturucu ve alkolle kendimizi duyarsız hale getirmek ya da katlanılmaz duyguları belirlenebilir olanlarla değiştirmek için bıçağı alıp çizikler atmak. Uyuşturucu bağımlılığından kendine zarar verici davranışlara dek kim bilir kaç ruhsal sağlık sorunu duygularımızın katlanılmaz fiziksel acısıyla baş etme çabası olarak başlamıştır. Eğer Darwin haklıysa çözüm insanlara bedenlerinin içsel duyularının görünüşünü değiştirme yolunu bulmalarına yardım etmeyi gerektirir. Son yıllara dek beden ve zihin arasındaki iki yönlü iletişim özellikle Hindistan ve Çin gibi dünyanın pek çok yerinde geleneksel iyileştirme uygulamalarının merkezinde olmasına rağmen Batı bilimi tarafından göz ardı ediliyordu. Sinir sistemine açılan pencere. Konuşma sırasında içgüdüsel olarak kaydettiğimiz bütün o küçük işaretler, karşıdaki kişinin yüzündeki kas hareketleri ve gerginlikler, göz hareketleri, göz bebeğinin büyümesi, ses tonu ve hızı, bunun yanında kendi içsel dünyamızın dalgalanmaları, tükürük salgılama, yutkunma, nefes alma ve kalp atışı hepsi tek bir düzenleyici sistemle bağlantılıdır. Hepsi otonom sinir sisteminin O S S iki bölümü arasındaki eş zamanlılığın ürünüdür. Bedenin hızlandırıcısı olan sempatik ve fren görevi gören parasempatik bölüm. Bunlar Darwin'in sözünü ettiği karşıtlıktır ve birlikte çalışarak bedenin enerji akışını yönetmede önemli bir rol oynarlar. Biri tüketimi hazırlarken diğeri bunun korunmasını sağlar. Sempatik sinir sistemi S S S, savaş ya da kaç tepkisi, Darwin'in kaçma ya da kaçınma davranışı da dahil uyarılmalardan sorumludur. Bunlar neredeyse iki bin yıl önce Romalı hekim Galen bu sisteme duygularla simpatos işlev gösterdiği için sempatik adını vermiştir. S S S hızlı hareketler için kanı kaslara taşır. Kısmen adrenal bezlerden kalp atışlarını hızlandıran ve kan basıncını artıran adrenalin fışkırmasını tetikler. O S S'nin ikinci dalı parasempatik, duygulara karşı sinir sistemidir. P S S, sindirim, yaraların iyileşmesi gibi kendini koruyucu işlevleri destekler. Kalp atışlarını yavaşlatmak, kasları rahatlatmak ve nefes alışverişini normale döndürmek gibi uyarılmaya karşı fren yapmak için asetilkolin salgılanmasını tetikler. Darwin'in de işaret ettiği gibi beslenme, barınma ve eşleşme eylemleri P S S'ye bağlıdır. Bu iki sistemi kendiniz için deneyimlemenizin basit bir yolu vardır. Derin bir nefes aldığınızda S S S'yi harekete geçirirsiniz. Bunun sonucunda ortaya çıkan adrenalin kalbinizi hızlandırır. Bu da pek çok atletin yarışa başlamadan birkaç kısa derin nefes almasının nedenini açıklar. Soluk verdiğimizde ise P S S harekete geçer ve kalp yavaşlar. Yoga ve meditasyon kursları alıyorsanız eğitmeniniz büyük ihtimalle derin, uzun nefes verişler sakinleştirdiği için nefes verişlere daha fazla özen göstermenizi isteyecektir. Nefes alıp verirken sürekli kalbi hızlandırıp yavaşlatırız ve birbirini izleyen iki kalp atışı arasındaki süre kesinlikle aynı değildir. Kalp hızı değişkenliği, Heart Rate Variability, K H D olarak adlandırılan bir ölçüm, bu sistemin esnekliğini ölçmek için kullanılabilir ve iyi bir K H D, daha fazla dalgalanma daha iyidir. Sonucu, uyarılma sisteminizdeki fren ve gazın düzgün ve dengeli olduğunun bir işaretidir. K H D'yi ölçecek bir araca sahip olmamız büyük bir yeniliktir ve bölüm on altıda T S S B tedavisinde K H D'yi nasıl kullanabileceğimizi açıklayacağım. Nöral sevgi kodu. bin dokuz yüz doksan dört yılında Maryland Üniversitesi'nde bir araştırmacı olan ve şimdilerde North Carolina Üniversitesi'nde çalışan Stephen Porges, K H D araştırmasına başladığımız dönemde Darwin'in gözlemlerine dayanan ve bu erken dönem içgörülere yüz kırk yıllık bilimsel keşifleri de ekleyerek polivagal teoriyi tanıttı. Polivagal, vagus sinirinin pek çok dalıyla ilgilidir. Beyin, akciğer, kalp, mide ve bağırsaklar gibi çeşitli organları birbirine bağlayan Darwin'in pneumogastrik, akciğer mide siniri, polivagal teorisi güvenlik ve tehlike biyolojisini daha iyi anlamamızı sağlamıştır. Bedenlerimiz ve etrafımızdaki insanların sesleri ve yüzleri arasındaki içgüdüsel deneyimlerin ince, karşılıklı etkileşimlerini temel alır.
Kibar bir yüzün ya da rahatlatıcı bir ses tonunun neden hislerimizi belirgin bir şekilde değiştirdiğini açıklamaktadır. Hayatımızdaki önemli insanlar tarafından görüldüğümüzü ve dinlendiğimizi bilmenin bizi neden rahatlattığını, güvende hissettirdiğini ve ihmal edilmenin ya da reddedilmenin öfke tepkilerine ya da ruhsal çöküşe neden olabildiğini açıklamaktadır. Başka bir insanla odaklanmış uyumun bizi düzensizlikten ya da korku dolu durumlardan çıkardığını anlamamızı sağladı. Kısacası Porges'ın teorisi savaş ya da kaç etkilerinin ötesine bakmamızı ve sosyal ilişkileri travma anlayışımızın merkezine almamızı sağladı. Ayrıca uyarılmayı düzenleme için beden sistemini güçlendirmeye odaklanan yeni yaklaşımlar ortaya çıkmasını sağlamıştır. İnsanoğlu şaşılacak derece etraflarındaki insanların ve hayvanların küçük duygusal değişimlerine uyum sağlamaktadır. Kaşlardaki, göz çevresindeki çizgilerde, dudakların kıvrımındaki ve boyundaki ufak değişiklikler hemen bir kişinin ne kadar rahat, şüpheci ya da korkmuş olduğu ile ilgili bilgi verir. Ayna nöronlarımız içsel deneyimi kaydeder ve bedenlerimiz dikkatimizi çeken her şey için içsel ayarlamayı yapar. Tam da bu şekilde kendi yüzümüzdeki kaslar bizim ne kadar sakin ya da heyecanlı olduğumuz, kalp atışlarımızın hızlı mı yoksa yavaş mı olduğu ve sarılmaya ya da kaçmaya hazır olup olmadığımız konusunda karşımızdaki kişiye ipucu verir. Karşımızdaki kişiden aldığımız mesaj benimle güvendesin ise rahatlarız. İlişkilerimizde şanslıysak karşımızdakinin yüzüne, gözlerine baktığımızda aynı zamanda canlı, desteklenmiş ve yenilenmiş hissederiz. Kültürümüz bize kişisel biricikliğimizi öğretir ancak daha derin bir düzeyde zar zor bireysel organizmalar olarak var oluruz. Beyinlerimiz bir kavmin üyesi olarak işlev görmemize yardım etmek için kurulmuştur. Tek başımıza olduğumuz zamanlarda bile ister müzik dinleyelim, başka insanların yarattığı, ister televizyonda basketbol maçı izleyelim. Oyuncular koştukça ve zıpladıkça kaslarımız gerilir ya da satış toplantısı için hesap tablosu hazırlayalım. Patronun tepkilerini öngörmek. Bu kavimin bir üyesiyiz. Enerjimizin çoğunu başkalarıyla iletişim kurmaya adarız. Resmi psikiyatrik tanıların yol açtığı belirli semptomların listesine baktığımızda neredeyse tüm ruhsal sıkıntıların uygun ve tatmin edici ilişkiler yaratmak ya da uyarılmayı düzenlemede düzenli olarak öfkeli olma, kapanma, aşırı heyecanlanma ya da düzensiz olma olgusunda olduğu gibi güçlükler içerdiğini görürüz. Genellikle sorunlar her ikisinin birleşimidir. Belirli bir bozukluğun tedavisinde doğru ilacı seçmeye çalışan standart tıbba odaklanmak, problemlerimizi bizi Kavmimizin üyesi olarak işlev görmemizle ilgili nasıl boğuştuğumuzu görmekten uzaklaştırır. on ikinci bölümün sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde güvenlik ve karşılıklılık olarak geçen bölümü seslendireceğim. Bu tarz videoların gelmesi için kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.